Kızının sırtı üzerinden para kazanan bir arkadaş.
Lütfen ya. Ne olur ne olur ne olur. Derya Bey, Derya.
Sicili aldığı cezalarla doluydu. Beynindeki tümörle mücadele eden Arzu'yu da otlarla tedavi edeceğini söylemiş. Küçük kız hayatını kaybedince kendisinden şikayetçi olan babasını kızı üzerinden para kazanmakla suçlayınca acılı baba kendini kaybetmişti.
Tamam, tamam, tamam Derya Bey dur, sakin ol, tamam.
Sattığı sözde bitkisel ürünlerle tepkilerin hedefi haline gelen ve pek çok kez para cezasına da çarptırılan Ömer Coşkun, böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti.
Yollara düşüyoruz.
iki bin birde evraklarda sahtecilik yaptığı tespit edilince doçentliği elinden alındı. Sonrasında Adana Tabip Odası'ndan aldığı cezalar nedeniyle hekimlikten süreli men cezaları aldı. Yasaklı olduğu dönemde Arzu'nun ölümüne neden olmakla suçlandı ve babasıyla küçük kızın ölümünden sonra karşı karşıya geldi.
Arkadaş, kızının sırtı üzerinden para kazanan bir arkadaş.
Evde
Lütfen ya. Ne olur ne olur ne olur. Derya Bey, Derya.
Alternatif tıpla adını duyuran ve kalp rahatsızlığının yanı sıra kanser, böbrek yetmezliği gibi hastalıklara da otlarla şifa dağıttığını iddia eden Ömer Coşkun bir süredir Amerika'da kanser tedavisi görüyordu. Türkiye'ye geldikten sonra da böbrek yetmezliği sorunuyla yattığı hastanede dün hayatını kaybetti.